Hoş geldiniz Yaşam Sokağı videosuna.
I'm not like that, but they wanna stop and search for a pack on man. Can't lie, man, darted, karate. They
Arkadaşlar PUBG'de birinci olma serimizde bugün ormanda, yani Sanhok'ta birinci olmaya çalışacağız. Güzel bir bölüm olacak, ben inanıyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haritamız şu şekilde size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi orman haritası. Bir de buna bir mod eklenmiş. Ona da bakacağız. Şu gördüğünüz iki nokta var. Oralara atlamaya çalışacağız. Bir de burada bir nokta var. Buraya da atlamaya çalışacağız. Güzel bir oyun olacak. Ben inanıyorum. Yani inşallah birinci oluruz. Diğer ellerde birinci olduğumu merak ediyorsanız gidip bakın. Ben de hatırlamıyorum çünkü. Gidip bakın birinci oluyor muyum, olmuyor muyum? İstiyorsanız başlayalım. Tamam, bot kampa atlayalım o zaman. Şuradan geliyoruz başlangıçta. Harita biraz büyük tabii. Kimseyi takip ediyor muyuz? Takipten çık. Tamam, buradan go. Atladık. Bot kampa doğru gidiyoruz. Go. Çünkü burada eşya fazla arkadaşlar. Burada eşya fazla. Şu şekilde geldik herhalde. Şu şekilde. Şöyle eğil gir. Tamam. Bot kampa doğru gidiyoruz. Tabii millet de gelecek buraya doğru. O yüzden burada sağlam bir çatışma çıkabilir. Dikkatli olalım. Şu kırmızı yere girirsek iyi. En azından buradaki malzemelere hakim olmuş oluruz. Şöyle yandan çarklamasına daldık buraya. Hadi bakalım. Başladık. Bunu al, bunu al, bunu al. Al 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 al. Kit al. Silah al. İki tane aynı silahı aldık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aha, benim silahım. Tamam. Konu kapanmıştır. Molotov, molotofu da al. Şunu da al. Al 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 al. Bol bol al, bol bol al, bol bol al. Şurada hangi çeşit silahlar var? Gerek yok. Ben iki silahlarımı buldum zaten. Bir de bunlara bir susturucu bul taktık mı konu kapanmıştır kardeş. Aa araç. Araç bulduk lan. Buna binek. Hoppa. Trilaylayli. Trilaylayli, trilaylayli, trilaylayli. Tamam, dur burada. Şuradan indir bizi. Şuradaki malzemelere de bir bakalım. 95 kişi, 100 kişi arkadaşlar. Bu 100 kişi arasından birinci olacağız. Ben umuyorum ki birinci oluruz. O dürbün de bulduk. Aldık mı lan dürbünü? Aldık. Tamam. Şuradan şu silahı da, şu ekipmanı da aldık mı? Tamam. Buraya da bakalım. Arkadaşlar silah tercihlerimi beğeniyor musunuz yoksa değiştirmemi ister misiniz? Yorumlar kısmında bana yardımcı olun çünkü PUBG hakkında pek çok büyük bir bilgim yok. Hani sizin de yardımcı olursanız oyunu daha güzel bir şekilde oynayabiliriz hem sizin açınızdan hem benim açımdan. O yüzden yorumları bol bol kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, lazer. Tamam, lazer de aldık. Aga gel gidek aga. Aha, arkada biri var. Lan botmuş lan. Kafasını çıkartmasına gerek var mı? Yok. Tamam, indirdik. Bir de bu silahla da tam kafasına sıktık mı? Tamamdır. Konu kapanmıştır. Hakuna oğlum aha kiremithane. Şundan kurtul. Tamam, güzel. Biz araca bineğimize binip gidelim. O köşede bir yer kaldı ama gerek yok. Bin. Go. Let's go. Oğlum bu aracı da sürüyoruz ha şimdi. Ah. Baksana. Burada loot yapmaya gerek var aslında. Burada da yapalım, ne olmuş? Şöyle silahlarımızın mermilerini de yenileyelim de biri buraya girmiş. Biri buralara girmiş. Estela Vista. Tövbe yarabbim.
O seviye 2 kask. Aha aha. Öldürdük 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 öldürdük. Öldürdük, çıtır çıtır vurduk onu. Şöyle şunun mermisini yenileyek. Haydi gel benimle oturup yıldızlarla bakalım dünyadaki şeklimize. Telif yiyeceğiz anasını satayım. Aga sen nereye aga? Ha? Sen nereye? Ver bana malzeme. Uy uy uy, yerim. Yerim bebeğim. Bela. Oğlum adam yok lan çevrede. Şunu da al. Bol bol mermi arıyoruz da mermiyi sıkacak adam yok maalesef. Şöyle çevreye bakınmamız lazım aslında. Kalabalık mekanlara gitmemiz lazım. O yüzden aracı alıp gideceğim. Aracımız zaten 10 numara. Baksana kardeş. Oo dönüş. Hoppa. Let's go. Aa, hayır. Tamam, biz neredeyiz? Tam merkeze doğru gitmemiz lazım. Şuralarda ben diyorum ki insanlar vardır. Şöyle bir dönüş al. Şöyle bir ilerlemeye başlayalım. Go. Lan oğlum araba kullanmayı bilmiyorum anasını satayım. Gidelim. 73 kişi kalmış zaten. Şuradan çıkalım. Şu şekil, şu şekle. Bakalım tam ortaya mı gidiyoruz yani? Tam orta gibi bir yere gidiyoruz. Aynen. Hoppa. Aa hayır, kaza yapacağım. Ağacıma takıldı. Arabam ağaca takıldı. Oo suyun üstünde gidiyoruz lan. Go. Hey yo. Aha biri sıkıyor. Biri sıkıyor biri. Biri yanımda yürüyor. Biri yanımda. Arkama geçti. Anana avradına ana öl geber. Geber. Aa siktir. Silahı bana uymuyor. Biri daha sıkıyor. O tarafa doğru da gidelim bir. Mermiyi tamamlarsak. Selamünaleyküm. Bakalım kim orada? Kim sıkıyor bize? Mermi. Aha. Aha. Aha ben vurdum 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 ben de. Gebersen oğlum. Hadi bakalım. Güzel güzel. 3 kişi kilimiz var. Kişimiz var. Aynen. Aynen 3 kişimiz var. 3 tane de kilimiz var. Biri yine bize sıkıyor. Dur nerede o? Nereden sıkıyor? Aha. Gördüm. Mermi yenile mermi yenile hemen. Hemen. Çek silahı. Şöyle yandan çık. Al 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 al. Geber. Geri zekalı. Aha biri daha sıkıyor. Aga vurduğum adam nerede anası?